Sen nereye kaçıyorsun?
Baygın.
Hala var, hala var. Dikkat et.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Arkadaşlar yayınlarımda olsun, videolarımda olsun bu soru çok geliyor bana. Abi UC'lerini nereden alıyorsun? Royal Pass'lerini nasıl açıyorsun diye inanılmaz çok kişi soruyor. Arkadaşlar Koda Shop'tayız. Siz de benim gibi oradan indirimli, ucuza UC'lerinizi, Royal Pass'lerinizi fullleyip açabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama yerinde videolarımda olsun, canlı yayında olsun bir tane link var. O linke tıklayıp direkt Koda Shop'un sayfasına girip değişik değişik ödeme fırsatlarıyla girip oradan kartınızdan nasıl ödemek yapmak istiyorsanız yapıp UC'lerinizi, Royal Pass'lerinizi fullleyebilirsiniz. Kaç tane buz M4'ünüz var abi? Bugün hiç soru sormadık ha. Valla.
Bugün aynen bir soru
2,5 saatte sadece 1000 yorum gelmiş ha. En düşük. Kaç tane buz M4'ünüz var arkadaşlar? Çıkaranlar var mı? Çıkarmayıp da ne kadar harcadınız onu da yazar mısınız? Haydar abi koydum ya öbür tarafta.
Gelen var mı Ferhat?
Yok abi görmüyorum. Temiz.
Üstümüzde var var. Var geliyor.
Allah Allah hala göremedim.
<coughs> Var var. Vallahi gördüm.
şu an.
Üstümüzde kafaya geliyorlar. Aynı yere iniyoruz herhalde.
Dip mi abi?
He? İki kişi gibi bir şey gördüm ya.
Var var, indiler hangara, orta hangar.
Vallahi DBS buldum.
Dip değil de orta hangara bir kişi indiğini gördüm.
Ben iki kişi geldiğini gördüm ya. Rahat iki kişi vardı orada.
Şey var burada. AK var.
Lan oğlum ne düşüyorsun yere ya? Pink'ten yere düştün.
İskelek var.
<clears throat> Orta hangara mı girdi bunlar şimdi?
Orta hangarda bir kişi gördüm abi.
Ses yok bu hangarda.
Şimdi çıkmaz bunlar da var ya.
Önümdeki.
Ha gördüm gördüm gördüm. Kaçıyor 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 kaçıyor.
Nerede abi?
Kaçıyor. İndiriyorum baba. Daha çıkmadı. Baba şurada. Duydunuz zilin sesini.
Ben çaldım.
SS atıyor.
İçeri doğru kaçtı.
Can abi sana geliyorum. Bir tık bekler misin beni?
Biri burada, biri burada. Önümde.
Bekle.
Şurada.
Geliyorum. Nereye düşürdün?
Baygın önündeki Ferhat.
Çektim onu.
Can abi senin orada var mı?
Öbürü de burada bir yerde. Burada burada burada.
Bekle abi, geliyorum. Teksin şu an.
<coughs>
Tam nerede İlhan abi?
Bilmiyorum. Balkona attım.
Oynadım abi.
Oy yandı.
Oha yandı la. <laughs>
<laughs>
Yanıyorsun Fuat abi.
Lol.
Yaktık direkt ya. Arap mıydı bu?
Eyvah.
Helal abi. Türktü galiba abi.
Abi diğeri Arap'tı.
Ali bilmem ne miydi ne anlamadım.
Direkt çat.
Ali İsmail.
Hani Arabikmişler la.
Arabikmiş.
Puh. Tam yumruk atacaktım ya.
Aa, ne bileyim abi, Ali İsmail deyince.
Abi M4 ha, var mı sende?
Ha doğru lan. Evet var var. Lootumuza devam edelim kardeş.
İki miydi bunlar sadece?
Aynen aynen iki kişi gördüm ben.
2 2 2.
Ama gerçi bu da baygın. Öbürleri nerede bilmiyorum.
KNT'm var mı İlhan abi?
Yok. Bakıp buluruz ya.
Bulursan 8x'im ben de abi.
Bu da hilesiz Arap'tı, çok kolay.
<laughs>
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 Böyleleri de var işte İlhan abi. Çok şaşıyoruz ama.
Ay, abi çoğunlukla hepsi böyle de işte. Anca hile kurtarıyor baba.
Maalesef.
<laughs> Kar 98 aldım ben. <laughs>
Aa, abi 8x'im bende.
Dur bakalım ne demişler. 0 0 0 0 2 tane 5800 UC civarı kullandım çıkmadı demiş. Abi o UC çıkmaz zaten ya.
O UC biraz şey gibi olmuş abi, çıtır çerez.
Üf, 50 bin harcadım 0 ya. O kötü olmuş.
Ah be, üzüldüm ona.
50 bine sıfırsa o biraz. Aynen.
12 bin harcadım 0. 12 200 klasik sandık açtım çıkmadı.
Bu arada beleşten sanki çıkmıyor gibi. <laughs>
Beleş çıkaranlar çoğu da beleşten çıkarıyor var ya.
Yok ya, şans abi, şans vallahi şans ya.
Ne bileyim.
Ve keşke bana o 6 tane çıkana kadar çıkmayanlara çıksaydı. Çok yani çıkınca hani sevinirsin ya abi, ben sevinemedim biliyor musun?
Vallahi billahi. Aynen aynen. O kadar çıkaramayan insan var.
Arkadaşlarımla birlikteydim bir daha açarken.
Aynen.
Ya bildiğin üzüldüm. Çünkü o 3 materyali her türlü her yerden çıkarabiliyorsun abi.
Aynen aynen. <coughs> İnşallah çıkarlar abi.
KNT bulamadınız mı beyler?
Kanete var buldum.
Tamam.
Valla çıkaramayanlar inşallah çıkarır. Bana inşallah çıkmaz. Çıkacaksa da çıkarmayanlara çıkar.
Bir yeni böyle bir şey getirseler abi. Kaldık bir buzda ya. Ne bileyim Dragon bir şeyler at abi.
Değil mi abi? Şöyle yanar dönerli
Ateş atalım şuraya.
Abi
falan.
M16 gibi.
şu mesela ben bir tane aldınız ya şeyde ateşli sette Sinan.
M16 mı?
O M4 Mesela o onun o tarzında ama daha böyle capcaplı bir şey yapılabilirdi.
Ha ha evet. Silahı çok güzel yapmışlar ama aynen.
Öldürme mesajı falan olsa var ya, vurma efekti.
Abi efsane ya.
Ya istediğim bir şey var mı? 8x'i bıraktım buraya.
Nerede? Hadi bakalım.
Burada dikey lazım mı?
Dikey lazım.
Bot var abi.
Aldım bıraktım abi. Bot geldi.
İçimden geçti.
İçinde mi?
Kaçıyorum ondan.
<laughs>
<laughs> Nerede?
Şurada abi.
Çıkalım isterseniz beyler.
Ben buldum araç.
Dur. Terbiyesiz.
3x'de olana 6x veririm.
Bende var, alırım.
Şunu da alayım baba ya. Puanlarımızı alalım ya. Aldım bunu. Bir Arizona çekerim buradan.
Al abi.
Arizona geldi. 8x var beyler. Attım buraya. Alın.
R98 alsam ki keskin nişancı oynayacak alsın bak 8x var.
Bu AWM'nin gerçek ismi ne ya?
8 bende de var da.
Onun sesini de duymak isterim ha.
AWM'nin mi?
Evet.
Dragunov var abi. Dragunov olabilir.
AWP mi abi yoksa? CSGO'da AWP diye geçiyor ya.
Dragunov yaz abi.
Yok lan. AWM'ymiş lan gerçek ismi. <laughs> AWM'ymiş baba.
<laughs>
Sound. Dur bakayım uyacak mı? Onu çok merak ediyorum.
Bende bir tane daha benzin var Sinan istediğin gibi.
Okey.
Bende de var.
Hemen bir dinleyelim bak.
Ben de
Bir bakalım şuna da. Hemen bir şekilde. Oğlum reklam ya.
soracaktım yakıt var mı diye ya.
Kastı.
Kastı bu arada. Drop'a mı geldiler?
Şimdi baba dur. Oralara şey yapmayın. Video izletiyorum şu an.
Ama. <laughs>
Reklam oğlum hadi ya.
Bot dolu.
Heh. Bak AWM.
Bu da adamlar bu arada. Sinan.
Ben
Just better give me a close up on her.
Hangarda.
uzaklaşıyorum oradan. Tamam, uzaklaşıyorum oradan.
Ay, cabrón. Wait, wait.
Sıkla. Sıkıyor. Ne? Hiç ses
Okay, let's go check it
Tövbe
yok lan.
out.
yarabbim. AWM'nin mi? Susturucu takmıştır abi.
Susturucuyla mı
Ana.
Okay, let's
sıkıyor abi?
Yok lan susturucu yok.
go check it out.
Tiny bit lower. So next time, you know, that's actually very possible.
Ana.
Just don't be aggressive. This is my baby.
Bak. Sesi sıfır.
Okay, I go for the red one.
Oh, you hitting the juice?
Yeah.
Okay.
Oh man, this is heavy.
Yeah. Well, I make it look easy, but it's not.
It's not.
Aiming and holding at the same time? No.
Sus lan sus.
Oh my God. No, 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 no.
<laughs> You got it.
Abi.
I got it.
Ses hiç yok. Alakasız baba. Vay be.
Solda durup.
Geldim.
Araba çıkıyor bak önümüzden, aldınız onu.
Araba bekledik. Buradan çıktın aldık.
<clears throat> Sen nereye kaçıyorsun?
Baygın.
Arap'tı. Lan niye vurdun?
Aynen. Ah be, harbiden lan. Ben vurdum, sorry. <coughs>
M24 var.
Bunu aldım.
İlhan abi bir kızdırabilirdik arkadaşlarını.
Vallahi ya. Ne bileyim, ben de şey yaptım. Acilen vurdum.
Ben abi sıkıyor.
Aha.
Ha geldi. Bize mi sıkıyor? Nereye sıkıyor?
Tepe mi? Bize bize.
Nerede lan?
Evde.
Vay.
Yo bize de.
Yo, ben yedim, ben yedim, ben yedim, ben yedim.
Bize bana sıktı.
Abi yere falan sıkıyor bu Kamil ya.
Nereden sıkıyor?
Göremiyorum ki.
Yerde mi yatıyor acaba?
Açıktan gösteriyorum şöyle.
Nerede lan? Abi vallahi göremiyorum.
Göremiyorum.
Alandayız baba, alan tam ortasındayız.
Şeyden mi ki? Birinci kat mı ki? Bakın oraya.
Alandayız. Ben şu eve gireceğim, dur bekle.
Yatıyor bu.
Dur dur, göreceğim şimdi.
Yan var. Yo yan da değil. Ha şey 40 yönünde bir yerde ya.
Dur dur, bakacağım ben şimdi.
Tövbe bismillah. Neredesin be kardeşim?
Baba göstersene, neredesin ya?
Gözükmüyor ki buradan.
Böyle küçük bir delikten sıkıyor.
Ay göremedim ya.
Allah Allah.
Sinir krizi geçirdim. Ben şu arabayı ayarlıyorum, çıkartıyorum abi.
Halen göremiyorum. Bir görsem.
Şuradan göremez misin İlhan abi?
Aynı yer, buradan da bakıyorum da.
O beni görüyor, ben onu göremiyorum.
Ben de göremiyorum bu arada.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Ya evden atıyor herhalde ya.
Yukarıda bak, gördünüz. Evet, içeri kaçtı. Böyle küçücük yerden gösteriyormuş ya.
Basalım mı?
Tek basabiliriz.
Alalım alalım ya. Ben buradan size cover yapabilirim ya.
Yaparsın abi.
<coughs> Hatta siz giden.
Abi,
Alan da geliyor. Kaçtı mı lan bu?
bence abi ya beraber oynayalım ya hiç oynamayalım.
Öyle mi?
Aynen aynen abi.
Göstermiyor çünkü. Geliyorum ben.
Arkamızda kafa var bak. Pochinki'de de adam olabilir.
Duralım o zaman ya burada.
Baba red zone bekleyelim ya. Alan ortasındayız baba.
O çiki içi dolu olabilir bu arada.
23 kişi var. Olabilir olabilir.
Çok kastı. Drop'a adam geldi bence.
Drop nerede? Allah belanı, içeri girdim.
Arkamız abi.
Gördüm. Drop bende baba. Biri gelirse alırım. Aa, drop'a adam geliyor. Takım geliyor. Buradalar.
Gördün. Sıkmadım.
Baygın. Babun arkalar.
Tepelerine ya da eğime oynayabiliriz abi.
Bir önüme oynadım ben.
İki kişi. İki kişi arabayla. Şey Ferhat gelsene.
Yukarıda da adam var.
Drop arkasında.
Al beni.
Yukarıda da adam var.
Şu önde boru gibi bir yer var ya, eğime oynayacağız abi biz.
Kaldırıyor büyük ihtimalle. Aynen kaldırıyor.
Kaldırıyor kaldırıyor.
Baygın bir.
Biri yukarıdaydı.
Bir tane. İki baygın, iki baygın.
O tam dropta iki vardı. İkisi bayıldı. Biri geldi. Diğerini de çektim.
Tepe var.
Tepe nerede?
Tepeyi göremiyorum işte.
Ve ben de göremedim.
Şurada şurada.
Bayıldı.
Bayıldı o da. Diğeri nerede?
Yeri yakındı. Şuralarda bir yerdeydi ya. Şuralardaydı.
Oynayın istiyorsunuz.
Oynadım da ben. Göremiyorum.
Arabayla oynayacağım.
Arabayla beraber oynayın. Molotov siz mi attınız?
Yok.
Ben attım.
Bak adam şurada bayıldı.
Ben attım.
Adamına geçtiyse eğer oralarda falan.
Farklı bir tepeye oynuyorum ben. Tepeden oynayacağım.
Yukarı göstermiyor.
Tamam şuraya çık. Şu yukarı çık, en yukarı.
Arkaya bakıyorum. Mustafa orası sende.
Baron teksin. Yılan dikkat et.
Smoke var şurada adam.
Alanı verdi beyler.
Tamam smoke'ta kal dedi. İki olmuş olabilir bu arada.
SS'i var. SS'i var.
Helal.
Nice.
Değil mi?
Bitti.
<laughs>
Kaldırmış mı?
Kaldırmış, geri çıkıyordu.
Evet, evet.
Alana, Mustafa alana gireceğiz. 17 kişi var la.
Aa buggy'miz var bizim burada. Ben buggy'yi alırım.
Şuraya kafa atabiliriz.
Bak geliyor geliyor geliyor.
Nerede?
Size doğru geliyor.
Gördüm. Gördüm gördüm. Çinki'ye girdi.
Şeye girdi.
Geri girdi.
Arkadan çıkacaklar.
Boğazı aldı.
Boğazdan geçiyorlar. Şu evler de dolu %100. Tamam, arka teker alındı.
Yukarı çıksanız İlhan abi yanına. Ben 556 çekeyim orada. Sinan şey. Arkadan adam geliyormuş. Aldım bunu.
Düştü bu da.
Aha. Şu motorun lastiğini bir alayım.
Görmediniz değil mi burayı siz?
Yok, orayı görmedim. İlhan abi o tek miydi ki acaba? Yok.
Bilmiyorum ki. Şuradaydı. Sürünüp adamına gidebilir. Adamı varsa artık onu bilmiyorum. Şurada araba oynuyor.
Alan verdi.
Önümüze gideceğiz buradan. Gidelim. Aa, adam atladı ya.
Alana oynayalım. Aa gördüm.
Süper. Oradalar ya.
Araba teyyare.
Şu tepeye çıkabiliriz beyler.
Ben onların motorun lastiğini aldım abi. Bir öne oynayalım. Onlar açık araziden gelecekler.
Onlar bitti zaten. Onlar şimdi. Gelin geçelim beyler yerimize.
Geliyorum ben de. Bende araba var. Devam edin.
Biraz kalabalık. Bayağı
6 kişi var
Neresi?
küçük alan.
la. Yuh.
Bir önümüzü alalım.
Şurada durabiliriz beyler.
Önümüz olabilir.
<laughs> İlhan abi. Pardon abi.
Geçemedim lan. Nereye? Bana bir 556 atın ya.
<laughs>
49 var kaldı sadece.
Gel abi, 310 tane var. 140 tane bıraktım.
Atsana atsana.
Araç geldi.
Şurada abi.
Kaçıyor.
Araç mı geldi?
Aa önümüzde.
Aşağı doğru.
Oo, arkamıza gelmek kötü oldu bu.
Çok yediler ya.
Buraya doğru oynayacağım ben.
Ben de oynuyorum oraya.
İlhan abi açıkta kalma.
Arka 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 arka.
Gitme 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 gitme. Arka vardı İlhan abi. İlhan abiyle ben arkaya bakacağım.
Ben şu
Demiş.
Tepe gelmiş tepe.
Burada burada.
Çekemedi. Cover'a geçtim.
Biri baygın.
Yedi bir tane ama. Şu baygın mı şurası?
Önümüzde. Yo yo hala var, hala var. Dikkat et. Öldü, öldü, öldü.
Öldü öldü öldü.
Arabayla geçen bu muydu?
Ay bomba zannettim.
Tek miydi?
İki kişi herhalde bunlar mı bilmiyorum ki. Ya da bunlar yaya mı koştu geldi bilemedim.
Araplar nerede lan? Arapları göremiyorum ya.
O arkamıza dönen araba bitti mi?
Da vardı abi önümüz.
Onu bilmiyorum. Araba ne oldu? Ne yaptı bilmiyorum. Bunlar kimdi? Araba mı ne oldu?
Ha
Abi vurursun şunu.
Araba
burada, burada, burada.
Çok açık.
Göremiyorum.
Geliyor, size doğru geliyor. Abi bu adamın yanından bana nasıl sıkabiliyor
abi onu
Abi burada.
bunlar ya? Sinan ben düştüm.
bir saniye cam basmaya çalışıyorum. Adam karşıdan sıkıyor.
Önümüzde.
Önümüz dolu mu?
Dolu dolu.
Alana öleceğim. Tutman lazım.
Bir baygın.
Tutman lazım.
Abi önümde.
Tut tut, bırak öyle değil. Tut hacı tut. Normal tut.
Dikkat et tepeye. Tepeye dikkat et.
Taşırım dedim ya.
Gördüm gördüm gördüm.
Deyim ben.
Çok hızlı gitti canın.
Tamam öldü. Önde baygın.
Film geldi.
Açık arazide de adam var abi.
Sen oraya şey atacaktın ya. Sis atacaktın, tutacaktın orada.
Yo yo normal tutsa alan seni vurmaz da alan sana.
Alan dışıydı abi.
Niye? Kaldırmaya çalıştın beni.
Nasıl vurmaz ya? Alan sıfır.
Sen beni kaldırırdın orada çok rahat. Ya da kaldır çek kaldır çekle girerdim ben.
Açık araziden geçiyor abi. İki kişi.
Ağaçta abi.
Gördüm gördüm.
Bak görüyorsun.
Bayağı yedi benden.
Burada var mı biri?
Ay geldi abi şurada.
Evet iki kişi abi.
Sabahtan beri onları bekliyorum lan.
Baron sola.
Baygın abi biri.
Tamam biri baygın. Baron kitini bas.
Alandayız.
Bakmanız lazım çünkü açıktan koşacaklar alan bizde.
Nereden vuruyor lan bu?
Şurada açık arazide abi.
Biliyorum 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 da.
Sis attı arkadaşım. Baron öyle durma. Görüyor seni öyle. Çok iyi. Aynı yerde bir baygın daha var.
Son bir kaldı önümüz.
Bak tepe tepe tepe.
Abi.
Oğlum düş la.
Yeriniz çok iyi.
Abi şu altımız var. Oraya dikkat edin.
Biliyorum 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 biliyorum.
Bomba yemeği.
Yukarı sürünüyor bak.
Onu da aldım.
Son adam nerede?
Tek onda.
Açık arazide.
Altımız abi son bir.
Bu arkadaki öldü
Alana düştü.
Burada burada önümde.
herhalde.
Önümde.
Bir kaldı, bir kaldı önünüzde.
Abi sen vur.
Tamam tamam tamam.
Ben vurmuyorum.
Dur buradan açılacağım.
Arkandayım.
Sinan sen de gel.
Drop'ta abi. Drop'ta.
Aa adama bak. Lan!
Çok iyi.
Nice!
Elinize sağlık, elinize sağlık.
Bak <laughs> DBS almış.
Sen ne zaman buldun ya?
Elinize sağlık.
Arabik miydi o da? Arabik büyük ihtimal.
Bu saate kadar DBS'de de gezmezsin be mübarek insan.
Gezmiş abi baksana direkt bekliyor ya.
<laughs> Önceden DBS drop'tan çıkıyordu ya İlhan abi.
Güzeldi ya.
<laughs> Harbiden.
Ya ya.
<laughs>
M200 de öyle. Güzel güzel.